Herkese merhaba. Dinamik Öğretmenler Odası podcast kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome everybody.
Nasılsın Şeyda Hocam?
Azıcık buruğum hocam. Sen nasılsın?
Azıcık. Ee, ben de iyiyim çok şükür. Elhamdülillah. Tabii burukluklar bazen olabiliyor.
Evet, hepimizde oluyor.
Bugün, evet, bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Hatta bu konunun ilk serisini konuşacağız diyebiliriz. İlk bölüm. Birkaç bölüm daha çekmeyi planlıyoruz. Ee, bugün özellikle sınıflarımıza gelen kaynaştırma öğrencisi diye tabir edilen özel gereksinimli çocuklarımızı konuşalım istedik. Birkaç bölümde yer vereceğiz. Ee, nasıl başlayalım, ne dersin?
Hocam şuradan başlayalım. Ee, mesela genelde hep tanılı çocuklar üzerinden gidiyoruz ama tanısı olmayan e, ve sınıfımızda aslında özel ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz pek çok çocuğumuz oluyor. İlla bu otizm, dikkat dağınıklığı olmak zorunda değil. Sosyal, duygusal, gelişimsel olarak daha farklı gelişen çocuklarımız var.
Hı hı.
Oradan da başlayabiliriz.
Hı hı.
Aslında birey birey tanıdığımızda çocuklarımızın her birinin farklı ihtiyaçları var ve farklı bir e, eğitim modeline ihtiyaçları var.
Hı hı. Hı hı.
Buradan bir başlayalım. Biz bu çeşitliliği nasıl sağlayacağız? Bizim üstümüzde bir müfredat baskısı var, yetiştirme telaşı var, e, yıl sonu gezisi, e, gösterisi baskısı var, pek çok şey var.
Hı hı.
Nereden başlayacağız hocam?
O zaman ilk önce benim aklıma sen bunları söyleyince şu geldi. Ee, aslında biz daha önceki programlarımızda şundan bahsetmiştik. Ee, çocuğu iyi tanımak, öğretmenin çocukla bağ kurması.
Evet.
Ee, zaten özel ihtiyacı olan bir çocuk genellikle e, okulun ilk günlerinde kendini bize fark ettirir.
Kesinlikle.
E, ailesi, annesi babası paylaşsın veya paylaşmasın. Bir öğretmen olarak genellikle biz ilk, zaten ilk hafta çocuklarımızı gözlemliyoruz. Gözlemlediğimizde farklı bir şey gördüğümüzde biz ailelerimize danışmayı tercih ediyoruz. Çünkü diyoruz ki e, biz çocuğumuzda böyle şeyler gözlemledik. Bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey var mı? Ailelerimiz bazen açık olup bizimle paylaşımda bulunuyorlar. Evet hocam, işte böyle böyle bir durumumuz var. Bazen de hayır hocam, daha önce hiç kimse böyle bir şeyden bahsetmemişti deyip e, evet inkar ediyorlar ya da belki de hani hmm, bir kabullenmeyiş var belki orada ya da bazen de gerçekten farkında olmayış var.
İnkar. Tabii.
Gerçekten çünkü toplu ortamda çocuğunu gözlemleyemediği için ev ortamında da bir şey yaşamadıysa belki çok da farkına varamıyor ya da yakıştıramıyor. Böyle durumlarda herhalde ilk önce yapmamız gereken şey, bu çocuğumuzun farkına vardıysak evet aileyle paylaştık. Belki rehberlikle gerekli yönlendirmeleri yaptık. Ee, biraz önce dedin ya, tanısı konmuş ya da konmamış.
Veya konmamış.
Konduğunda sanki işler daha kolay gibi.
Evet, biraz daha kolaylaşıyor.
Biraz daha kolaylaşıyor. Çünkü bir yol haritası çizilmiş oluyor bizim için.
Evet.
Konmadığında burada yani belki de o tanı konana kadar bir süre geçecek. Belki bir gözlem zamanına ihtiyacımız olacak.
Evet.
Ee, ve belki de sonuçlanana kadar bizim çocuğumuzu e, ya da çocuğumuz için özel belki bazı yollar keşfetmemiz ve yürütmemiz gerekecek.
Evet.
Burada sanki öğretmenlere biraz daha iş düşüyor gibi.
İşte çok zor bir şey. Çünkü insanlar şimdi öğretmenler diyecek ki hocam sınıfım yirmi kişi, otuz kişi, her birine ayrı bir plan mı yapayım ya da her birine ayrı yöntem teknik mi geliştireyim?
Eee, bunu dediklerinde öğretmenlere şunu diyorum, aynısı senin çocuğun olabilirdi. Bakın arkadaşlar, bu iş çok zor.
Hı hı.
Zannettiğinizden çok daha fazla zor. Bu psikiyatri süreçleri, terapi süreçleri, eğitimler, bunlar inanılmaz derecede uzun zaman alan, maddi manevi anne babayı inanılmaz yıpratan ve geri baktığınızda bu tarz çocukların anne babalarının yüzde doksan beşi boşanmıştır.
Hı hı.
Yani bu süreci atlatamamışlardır zaten anne baba olarak. Ya da, e, kırık dökük bir çocuk var karşımızda.
Peki hocam. Şimdi burada evet bazen e, bu tarz çocuklarımızın hani ne diyelim ailevi problemleri de olabiliyor ama biz çocuğumuzu e, biliyoruz e, çok zor şartlarda belki de işte ne olduğunun teşhis edilmesi gerekiyor.
Tabii.
E, işte bununla ilgili bir tanı alması gerekiyor. Tanı sonucunda belki ona özel şeyler hazırlanması, özel planlar yapılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ama herhalde burada benim en çok e, senin söylediğinde dikkatimi çeken şey bu sizin çocuğunuz da olabilirdi. Aslında biz öğretmenler olarak kimimizin çocuğu vardır, bunu çok daha iyi anlayabiliriz. Bazılarımız belki işte meslek hayatına yeni başlamıştır ya da ne bileyim işte çocuğu yoktur ya da çocuğuyla bir problem yaşamadığı için bazı şeylerin belki e, ayırdına varamıyor olabilir. Ama bir anne gözüyle de ya da bir baba gözüyle de düşündüğünüzde e, evet o çocuk benim çocuğum da olabilirdi. O çocuk da diğer çocuklar gibi biricik bir çocuk.
Evet. Evet.
E, o yüzden de bunun sanki birazcık daha farkına vararak ve birazcık daha e, bunun ayrımını yaparak, yani bu hisse, daha doğrusu bu hisle davranarak, biraz duygusal olacak belki ama zaten bu çocukların ilk önce bizim onlara karşı şefkat ve merhamet e, duymamıza ihtiyaçları var.
Evet. Şefkat ihtiyacı var.
Çünkü e, belki de daha ekstra sevgi, daha ekstra şefkat, e, daha ekstra ilgiye ihtiyaçları oluyor.
Evet. İlgi.
Tabii böyle durumlarda evet kalabalık sınıflarda bazen kaynaştırma öğrencilerimiz olabiliyor. Bir tane, iki tane sınıf mevcuduna göre. E, bu dediğin gibi çok kolay bir şey değil ama bence imkansız bir şey de değil.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Sonuçta B E B planlarımızı yaptığımızda, uzmanlarla ortak karar verdiğimizde, sınıfımızda sevgi dolu sıcak bir ortam olduğunda, kabullenici bir tutum olduğunda arkadaşlarında işler bu kadar da zorlaşmıyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
En başta birinci numara öğretmenin kabul etmesi, ikinci numara eğer çocuğun problem davranışları varsa tabii ki yine uzmanlar eşliğinde bunların söndürülmesi, desteklenmesi ve bunun uzun bir süreç olduğunun sınıfında, velilerin de, öğretmenin de, öğrencilerin de farkında olması.
Hı hı. Hı hı.
Bu insanlar toplumun içindeler, varlar. Biz bunları yok sayamayız.
Hı hı.
Veya ben hep şunu söylüyorum.
Hı hı.
Hadi biz bunu sadece engelli çocuklar için söylemeyelim. Sosyal sorun yaşayan bir sorun, çocuk için ya da öfke problemi olan bir çocuk için de söyleyelim.
Attık gitti okuldan. Çok kolay ya, atmak çok kolay. Tutmak çok zor.
Hı hı.
Dışarısı dediğimiz ortamda neye bırakıyoruz biz bunu? Sigaraya mı bırakıyoruz, alkole mi bırakıyoruz, eğitimsizliğe mi bırakıyoruz, cehalete mi bırakıyoruz? Ve burada hep şunu düşünmek lazım. Kapının önüne koyduğum çocuk toplumda bir sıkıntı yaratacak.
Hı hı.
Ve bu iki gün sonra sizin çocuğunuza, sizin ailenize de sirayet edecek.
Hı hı.
Bu birazcık daha geniş bakış, bakış açısından bakmak lazım.
Hı hı.
Dediğim gibi bu iş çok uzun bir süreç. Eğer etrafımızda, karşımızda ilgili bir anne baba varsa çok daha kolaylaşacak bir süreç.
Hı hı.
Ee, bizim gibi özel okullardaysanız diğer velilerin baskısı da olacak burada.
Hı hı.
Biz onu istemiyoruz. Sınıfımızın başarısını düşürüyor. Böyle bir muhabbet var.
Hı hı.
Sınıfımızın başarısı, ülkemizin başarısı.
Hı hı.
Ee, pekala sınıfımızın başarısı diye ben bir şey kabul etmiyorum. Çünkü her birinin bireysel başarısı ya da başarısızlığı var.
Hı hı.
Ayrıca o çocuk da müsamahayı, anlayışı bu şekilde öğrenebilir. Birine yardım etmek sadece kör birisini alıp karşıdan karşıya geçirmek değil.
Hı hı. Evet.
O kişiye iş verebilmek, o kişiye eğitim hakkı verebilmek, o kişiye kızınızı verebilmek.
Hı hı.
Biz bunları vermiyorsak karşıdan karşıya geçirsen ne, arabanın altında kalsa ne?
Hı hı. Evet.
Toplum olarak kucaklayıcı değilsek, öğretmen olarak sevecen kucaklayıcı değilsek ilk haftalarda öğretmenlerin krizi şudur.
Hı hı.
Ben istemiyorum diğer sınıfa gitsin. Senin istemiyorum dediğin kişinin belki de sen son şansısın.
Evet, aslında çok önemli birkaç şey aldım ben de senin konuşmandan. Ee, birincisi kabulleniş dedin. Burada ailenin kabullenişi ayrı, öğretmenin ve sınıfın kabullenişi ayrı. Şimdi ailelerimizde kabullenme süreci tabii ki de uzun sürebilir, hemen olmayabilir. Bu çok normal ve ben bu, yani doğal karşılıyorum bunu. Bu kolay bir şey değil.
Evet.
Ee, ama şunu gözlemliyorum. Ee, eğer öğretmen çocuğu kabullenirse, e, şefkat ve merhamet gösterirse öğretmenin hali ve tavrı sınıftaki öğrencilere de yansıyor.
Evet. Yansır. Doğru.
O zaman çocuklarda da kabulleniş başlıyor ve onu olduğu gibi o bireysel farklılıklarıyla, bireysel özellikleriyle kabul etmeye başlıyorlar.
Evet.
Çünkü şimdi her çocuk evet birbirini bireysel farklılığıyla kabul ediyor ama eğer sınıfta bu özellikle bir de sorun davranışı olan bir öğrenci ise e, o zaman kabulleniş biraz zor oluyor.
Evet. Evet. Tabii ki.
Ama eğer öğretmen şefkat gösteriyorsa, gerçekten bir kabullenici tavır sergiliyorsa o zaman öğrenciler de otomatik olarak e, kabullen, kabullenmeye başlıyorlar çocuğu.
Evet, doğru davranışı öğretmeye çalışıyorlar.
Aynen öyle ve şu dediğin Evet ve şu dediğin kesinlikle çok önemli.
Daha ılımlı bir ortam olmaya başlıyor.
Biz hayat bilgisi derslerimizde yardımlaşmayı işliyoruz ya da işte engelliler haftasında engellilerin e, de bir birey olduğu, onların da sosyal hayatlarının olduğunu işliyoruz ve çocukların genelde senin söylediğin gibi cevabı işte yaşlı birini karşıdan karşıya geçiririm, yardımcı olurum ya da işte görmüyorsa e, ne bileyim yine karşıdan karşıya geçiririm. Çok söylediği çocukların bir şey mesela bu kalıplaşmış artık öğrenilmiş. E, ama burada aslında e, toplum içerisinde bizden farklı olan, bizim gibi bazen e, davranamayan ama e, biraz sorun davranışı gösteren e, bireylerde esas burada kabullenicilik, yardımcı olma, sadece yardımcı olma değil de doğru yönetme.
Doğru yönetme.
Evet, aslında orada hem öğretmenin hem sınıfın sabır gösterebilmesi, biraz zaman verebilmesi çocuğa.
Evet.
Çünkü bu çocuklarımızla gerçekten e, sabrettiğimizde, sabır gösterdiğimizde, ilgilendiğimizde, şefkat gösterdiğimizde, hele de anne baba da ilgili ve çocuk için bir şeyler yapıyorsa gerçekten çok büyük ilerlemeler gözlemliyoruz.
Evet.
Ve bu aslında daha çok e, mutluluk veren bir şey.
Evet.
Çünkü siz zaten e, öğrenmede sıkıntı yaşamayan, davranışsal olarak sıkıntı yaşamayan bir çocukla her ortamda ilerleyebilirsiniz.
Doğru.
Ama eğer bir sorun davranışı olan bir öğrenciniz varsa ya da e, B E P'li, B E P planı olan, Z E P planı olan e, bir öğrenciniz varsa, kaynaştırmayla geldiyse size, e, onunla bir yol kat ettiğinizde onun verdiği mutluluk, haz bambaşka. E, çünkü o ilerleyişi görmek muhteşem bence. Çünkü o çocuğu, evet biraz önce söylediğin kapının önüne koymak, okuldan uzaklaştırmak, başka bir sınıfa göndermek çok kolay. Ee, ama söylediğin çok güzeldi bence.
Çözüm değil.
Çözüm değil. Yani belki de o kişinin o so- yani son şansı. Kimin kimden e, nasipleneceği belli değil. Ve çocuklar için de ayrıca bence çok önemli kazanımları var. E, çünkü ben yıllar sonra öğrencilerimle buluştuğumda bana şunu söylediler. Bir öğrencimiz vardı böyle. Onu sorduğumda o kadar kabullenici bir tavırları vardı ki e, o dönem yaptığı şeylerden de zaten çok şikayetçi değillerdi. E, buluştuk yıllar sonra hepsi üniversite öğrencisi olmuş. O zaman da yine aynı tavırdaydılar. Evet öğretmenim böyleydi ama zaten biz onu öyle kabul etmiştik. Yani bu kabullenicilik olduğunda o çocukta da ilerleme gördük, biz kaydettik.
Evet.
Diğer çocuklarda da e, toplumda yaşama, farklı farklılıklarımıza saygı konusu tam da aslında burada devreye giriyor. E, bunu yaşayarak öğrenmiş oluyorlar.
Evet, evet, aynen Mevlana'nın dediği gibi ne olursan ol gel.
Hı hı.
Önemli olan zaten zoru başarmak. Yani yokuş yukarı çıkan bir arabayı, e, ittirebilmek, beraber bir şeyler yapabilmek.
Hı hı.
Yani çocuk zaten, ben bazen diyorum ki bu çocuğun bana ihtiyacı yok. Hani bir sürü olimpiyatçı çalıştırıyoruz, otuz otuz beş tane madalya kazandık şu, şu ana kadar.
Hı hı.
E, bu çocuğun zaten bana ihtiyacı yok. Çünkü zaten, zaten onun önüne verdiğinizde takır takır saatlerce oturup çalışabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğer tarafta bakın illaki engelli olmak zorunda değil.
Değil tabii.
Sosyal duygusal sorun olabilir, ailesiyle ilgili problemleri olabilir. O çocuklar için bizler unutulmaz oluyoruz.
Evet.
yirmi yıl, otuz yıl geçtiğinde onlar yine bize dua ediyorlar, oluyorlar.
Hı hı.
Bu çok çok büyük bir şey, manevi olarak da büyük bir şey. Bu mesleki tatmin, haz olarak da bambaşka bir şey.
Hı hı.
Hani gerçekten hani kalp kırmadan ilerlemeyi Allah nasip etsin herkese.
İnşallah. Bu konu önemli bir konu. Çünkü biz çocuklarımıza çok fazla rastlıyoruz şu an bu tarz durumlara.
Devam edelim.
Ee, sahada olduğumuz için de hani yardımcı olmak istiyoruz, bir şeyler yapmak istiyoruz. Belki bizi dinleyen öğretmen arkadaşlarımız ya da anne babalar da e, Buradan bir ilham alabilirler diye düşünüyorum. En azından belki bir fikir gelir akıllarına. Bu seriye devam edeceğiz inşallah.
Evet, evet.
Bugünlük bu kadar diyoruz. Böyle bir başlangıç yaptık. Bir sonraki bölümde yine aynı konuyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
See you.